Acizane kanaatim şudur ki bu hususta bizler ilim öğretirken eğitime, altını çizmek istiyorum, öğretime önem verirken eğitime gereken ehemmiyeti vermiyoruz. Bunun yanında saydığımız bütün kurumlarımızın önemli bir eksiği müfredatımızda talim eğitim süreci içerisinde gençlerimize, öğrencilerimize bir ideal vermiyoruz. Dava şuuru ve bilinci vermiyoruz. Nizamiye medreselerinin kuruluş amacı olan davetçi alimler yetiştirmek misyonundan uzaklaştığımızın kanaatindeyim. Tam da bu noktadan hareketle büyüklerimizden istirhamım şu olacaktır ki, evet, gerek İmam Hatiplerimizde, ilahiyatlarımızda, Diyanet Teşkilatımızda ve medreselerimizde mutlaka programımız içerisinde, müfredatımız içerisinde talebelerimize bir misyon verecek, idealist bir davetçi alim olarak yetiştirmesini sağlayacak programları müfredata dahil etmeliyiz. İkinci bir hususu da şuna dikkat çekmek istiyorum. Ümmet coğrafyasına baktığımızda bir dağılmışlık, bir tıkanmışlık, bir keşmekeşlik içerisinde küffarın oyuncağı gibi bir manzarayla karşı karşıyayız. İşte burada Suriye'de, işte Yemen'de, Mısır'da, Myanmar'da, dünyanın dört bir tarafında ümmet eziliyor. Dünyanın dört bir tarafında ümmet memleketinden tehcire zorlanıyor, iffeti kirletiliyor, malı mülkü başına yıkılıyor. Ve bugün ümmet çaresiz. Ümmete öncülük edecek, ümmete rehberlik edecek, ümmetin önünü açacak, yeni bir medeniyet tasavvuru ortaya koyacak öncü alimlere, rehber, rol modeli olacak <clears throat> Salahaddin Eyyubilere, Şeyh Abdülkadir Geylanilere, Bediüzzamanlara, belki Hasan-ül Benna'lara ve ismini sayamayacağımız öncü İslam önderlerine bugün bizim ihtiyacımız vardır. Özrümü beyan ederek şunu ifade etmek isterim ki mevcut kurumlarımızın hiçbirisi ne böyle bir misyona ne böyle bir vizyona sahip değiller. Hepimiz de sadece belki gündelik hayatımızda bize lazım olabilecek kadar, Müslümanların ibadetini sağlam bir şekilde yerine getirebilecek kadar bir dini öncülük yapmaya çalışıyoruz. Hatta güncel meselelerde ümmetin sorunlarına çözüm getirmekte bile zorlandığımızı ifade etmek zorundayım. Binaenaleyh yine özellikle bu kurumların başındaki zevatın bir araya gelerek yeni bir ruh oluşturacak, ümmete öncülük edecek, belki içtihat kapısını aralayacak öncü alimlere, rehber alimlere, işte Salahaddin Eyyubi gibi öncüleri yetiştirecek, zevatı yetiştirecek kurumlara ihtiyacımız vardır. Evet, günümüzü kurtarmanın ötesinde yeni bir ufukla ve uluvi himmetle yeni programlar oluşturmaya ihtiyacımız vardır.